Evet arkadaşlar, 7. videoya hepiniz hoş geldiniz. Son yumurtaları açıyoruz. Yumurta diye sürprizleri. Ben bir tanesini çıkardım ve yaptım arkadaşlar topacımı. Bir şöyle bir döndürmeyi. Aa, çok güzeldi. Arkadaşlar size de göstermeliyim. Şöyle. Bakın dönüyor. Böyle bir şey çıktı. Bu topacı da şöyle oraya koyalım.
Arkadaşlar ben de kazık derken yani bazı şeyler iki pakette de aynı çıkabiliyor yani. O anlamda kazık.
Zaten bunu önceki videoda da belirtmiştik Eylül'cüm. Tekrar söylemene gerek yoktu ama teşekkürler. Bakın bana da aynı dinozor çıktı. Belki ne bileyim başka bir şey ekleyebilirler de atıyorum farklı bir renk yapabilirler. Sadece böyle düz de durmaz ki bu.
Evet, düz de durmuyor.
Sadece minyatür bir şey gibi. Minyatür.
Bakın arkadaşlar, ayakta bile durmuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi çöplerimizi çöpe atıyoruz. Ve neler çıktı neler çıkmadı size bunları gösteriyoruz. Hızlıca. Arkadaşlar bir de burada başka ne kaldı diye sorarsanız bu kekstralar kaldı. Bunları öyle güzel gözüksün diye. Kekstrayı alın çünkü reklam çok güzel. <laughs> Neyse.
Reklamı da güzel, tadı da güzel. Çünkü jölesi de var. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben hiç yemediğim için.
Hem jölesi var hem de ortasından böyle beyaz bir krema çıkıyor. Bugün dövmelerden yapabilir miyiz? Dövme yapımını. Bugün de çekebilir miyiz?
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoyu da çekmek istiyor kardeşim. Bilmiyorum nasıl olur ama
Bu güzel kokuyor. Evet, squishy'ler gibi kokuyor. Squishy.
benim pek hoşuma gitmedi arkadaşlar, dediğim gibi. Bu sakızların ortası çilek aromalıymış, dolgulu. Ben öyle pek öyle sakız sevmem. Çok tatlı şey. Arkadaşlar çok güzel durmuyor mu? Oyuncaklar, dövmeler, sakızlar.
Oyuncaklar şuraya taşıyor.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olun ve bu serideki her videoma like atın. Like atarsanız bu videonun dediğim gibi devamını getireceğim. Orijinal olanları. Yine getiririm de bilmiyorum. Like atın. Like beğendim demek. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.